Arkadaşlar, sonunda sağ salim Mars'a inebildim. Bana verilen koordinatlara göre burada mahsur kalan bilim adamı buralarda bir yerde olmalı. Biraz daha gezersem onu bulacağım. Umarım hala yaşıyordur. Yoksa boşu boşuna gelmiş olurum buraya. Arkadaşlar, bilim adamı Bilgehan bana bir gözlük vermişti. Sensörlü bir gözlük. Onunla etrafı tarayıp kayıp olan bilim adamını bulacağım. İşte sensörlü gözlük burada. Şimdi etrafa bakıyorum. Acaba nerede olabilir? Koordinatlara göre buralarda bir yerde olmalı. Ha? Ha? Şurada bir hava kabarcığı var. Herhalde orada. Gerçekten, gerçekten orası olabilir mi? Umarım hayattasındır. Umarım bu kadar tehlikeye aldığımıza değmiştir. Sana bir şey olmasın. O da ne? Orada bir yerleşim yeri var. İnanamıyorum, burada ağaçlar var. Gözlerime inanamıyorum. Kendine burada bir uzay üssü gibi bir şey kurmuş. Şimdi onun hayatta olduğuna dair umutlarım daha fazla. Hadi bakalım. Umarım hayattasındır bilim adamı. Hey, orada kimse var mı? Beni duyan kimse var mı?
Hey, kulaklarıma inanamıyorum. Sen de kimsin?
Ben fakir. Sakin ol. Sakın telaşa kapılma. Şimdi yavaşça içeri gireceğim. Sana zarar vermeye gelmedim. Seni kurtarmaya geldim.
Beni kurtarmaya mı? Gerçekten mi?
Evet, gerçekten, yalan söylemiyorum. Şimdi yavaşça içeri giriyorum. Sakın benden korkma. Uzaylı falan değilim.
Tamam, çabuk içeri gel dostum.
Hemen geliyorum. Merhaba, gerçekten hayattasın. Senin hayatta olduğuna inanamıyorum. Burada nasıl hayatta kaldın?
Sakin ol dostum. Önce şu gözlüğü çıkar da rahat rahat konuşalım.
Doğru söylüyorsun. Gözlüğü unuttum. Ben dünyadan geldim. Beni Bilgehan Bey yolladı buraya, seni kurtarmam için.
Ah Bilgehan, benim en yakın dostum. Artık buradan kurtulacağıma dair hiçbir umudum yoktu. Neyse ki buna cesaret edip gelmişsin. Sana gerçekten çok teşekkür ederim.
Önemli değil. Biz sadece insanlık görevimizi yaptık. Şimdi söyle bakalım, burada nasıl hayatta kaldın? Bütün bunları nasıl yapabildin?
Dostum, buraya geldiğimde roketimde tohum falan getirmiştim. Ondan sonra tohumu buraya ektim. Neyse ki tohum tuttu. Ondan sonra onlardan da oksijen ürettim. Ama maalesef ki ağaçlar uzay ortamında çok yaşamıyor. Bu yüzden oksijen üretimim iyice azaldı. Oksijenim neredeyse bitmek üzere. Bu yüzden acilen buradan gitmem lazım, yoksa öleceğim. Yani senin anlayacağın tam zamanında yetiştin dostum.
Oh, neyse ki çok geç kalmamışız. Seni sağ salim bulduk. Hadi o zaman bir an önce hazırlan da gidelim. Ama bir dakika. Benim roketim tek kişilik. Nasıl gideceğiz ki?
Dostum, benim kendi roketim var. Sadece yakıtım yok. Umarım yakıt getirmişsindir. Yoksa burada tekrar kalmak zorunda kalırım.
Ha doğru. Bilgehan Bey Roketime fazladan yakıt eklemişti. Herhalde bunun içindi. Ben sana yakıt takviyesi yaparım. Ondan sonra da beraber döneriz, ne dersin?
Tamam dostum, ben bir an önce astronot kıyafetlerimi giyip roketimi hazırlayıp geliyorum. Ondan sonra beraber dünyaya döneriz. Gerçekten buradan çok sıkıldım. İşte Fakir Bey, ben hazırım, artık gidebiliriz.
Evet, hadi artık bir an önce gidelim. Çok sıkıldım buradan. Sen burada o kadar süre nasıl durdun? Abim beni çok merak etmiştir. Bir an önce gidelim buradan hadi.
Tamam, ben şimdi gidip kalkacağımız bölgeye fırlatma petlerini yerleştireceğim. Ondan sonra roketleri de oraya taşıyınca artık kalkışa hazır hale geleceğiz. Bir daha bir sorun çıkmazsa da dünyaya sağ salim varmış oluruz.
Umarım dediğin gibi olur. Hadi bir an önce gidelim.
Hadi beni takip edin Fakir Bey. Bu arada size bir şey daha söyleyeceğim.
Evet, buyurun, sizi dinliyorum.
Buraya gelip beni kurtarmaya çalıştığınız için size bir kez daha teşekkür ederim. Bu riski hiç kimse göze almazdı. Gerçekten sağ olun.
Önemli değil. Dediğim gibi insanlık görevimi yaptım. İnsanlara yardım etmeyi severim ben.
Gerçekten çok iyi kalplisiniz. Teşekkür ederim. Ama bunu size ödeyeceğim, merak etmeyin. Hadi bir an önce gidelim artık. İşte şuradan tam şu tepenin arkasında bir nokta var. Oraya gideceğiz. Ondan sonra işte tam burası. Kalkış petlerimizi buraya yerleştireceğiz. Ama önce şu kabarcıkları pasif hale getirelim. Bizim görüş alanımızı kısıtlamasın. İşte artık hazırız. Ben şu bölgeden uçacağım. Siz de tam şu bölgeden uçacaksınız Fakir Bey.
Anlaşıldı. Hadi bir an önce başlayalım.
Tamam, ben yapmaya başlıyorum. İşte şöyle yaptık mı? İşte benimki hazır. Sıra sizinkinde. Şöyle. Şunu da koyduk mu? İşte. Tam böyle. İşte bunlar hazır. Kalkış yerlerimiz hazır olduğuna göre sıra roketlerde. Roketleri buraya yerleştirip yakıtlarını da bağladıktan sonra geriye hiçbir işimiz kalmıyor.
Tamam, hadi roketleri de taşıyalım. Zaten tek kişilik roketler. Ne kadar ağır olabilir ki? İki kişi taşırız herhalde.
Evet, iki kişi taşırız. Hiç önemli değil. Hadi onları da taşımaya gidelim. İşte roketlerimiz de hazır. Siz hazır mısınız Fakir Bey?
Bilmiyorum, pek emin değilim. Biraz korkuyorum. Zaten dünyadan kalkarken bayağı korkmuştum.
Sakın korkmayın. Dünya yörüngesine girdiğimizde Bilgehan bizim sinyalimizi alıp bizi görecektir. Ondan sonrası kolay. Roketin içindeki paraşütlerle atlayacağız. Hiçbir korkulacak yeri yok Fakir Bey, merak etmeyin.
Teşekkür ederim. İçimi gerçekten çok rahatlattınız. Ama keşke aynı roketin içinde olsaydık.
Hiç önemli değil. Zaten sizi göreceğim. Siz de beni göreceksiniz. Hadi roketimize binip buradan gidelim.
Hadi ben hazırım. Bir an önce gidelim artık. Ha? O da ne? Arkanızdakiler de kim öyle?
Neredekiler kim Fakir Bey? Hiçbir şey anlamadım.
Nasıl anlamadınız ya? Tam arkanızda birileri var.
Onlar da kim öyle?
Onlar mı? Onlar uzaylılar. Acele etmeliyiz Fakir Bey. Bizi fark etmeden hemen gitmeliyiz. Yoksa buradan bir daha asla gidemeyiz.
Ama sen bana burada kimsenin yaşamadığını söylemiştin. Yalan söyledin bana.
Fakir Bey, bunu açıklayacak zaman yok. Hemen bir an önce gitmeliyiz buradan.
Tamam, hadi bir an önce gidelim çabuk. Dünyaya vardığımızda bunun hesabını sana soracağım. Hadi şimdi gidiyoruz. Of ya, fırlatma başlatıldı. Bir de bana yalan söylüyor. Neredeyse burada uzaylılara yem olacaktık. Of, gerçekten çok korktum ya. Hadi bir an önce kalkalım buradan. Başka hiçbir şey istemiyorum. Şuna bakar mısınız ya? Hem burada uzaylılarla yaşıyor, hem bana kimse yok diye yalan söylüyor. Belki Bilgehan Bey de biliyordu bunları. Of, umarım başıma bir şey gelmez. Hadi ayrılıyorum Mars'tan. Bir an önce dünyaya dönmeliyim artık. İşte yavaş yavaş yörüngeden çıkmaya başladım. Abim beni çok merak etmiştir.
Bilgehan Bey, çok uzun süre oldu. Nerede kaldı bunlar acaba ya?
Bilmiyorum Zengin Bey ama şu anda hiçbir sinyal alamıyorum. Beklemekten başka hiçbir şansımız yok.
Ben beklemekten sıkıldım. Artık kardeşim için endişeleniyorum. Bir şeyler yapmam lazım. Çabuk bana da bir roket ayarla. Ben de kardeşimin peşinden gideceğim. Ona ne olduğunu çok merak ediyorum. Gitmem lazım.
Saçmalamayın Zengin Bey, şu anda sakin olmanız gerekiyor. Hem elimde şu an hiçbir roket yok. Bir roket tasarlamak çok uzun sürer. Şimdi bir roket hazırlamaya kalksak gerçekten çok uzun zamanımızı alır. O zamana kadar da ya dönmüş olurlar ya da...
Ya da ölmüş olurlar değil mi? Onu diyecektin değil mi?
Bakın, kardeşiniz bunun sonuçlarını biliyordu. Bu yüzden kendi kararını kendi verdi. Biz de ona saygı duyduk. Şimdi yapacağımız şey onu beklemek. Eğer gelmezlerse yeni roketi hazırladığımda siz gidersiniz bu sefer uzaya. Kardeşinize bakmaya gidersiniz. Ama sizin de geri dönüp dönmeyeceğinizi garanti edemem.
Of fakir of. Dedim sana ben gideyim diye. Bak şimdi beni merakta bıraktın. Olamaz. Umarım sana bir şey olmamıştır fakir. Bilgehan Bey, ben çok bunaldım. Çıkıp biraz hava alacağım. Gerçekten inanamıyorum ya. Onu yalnız başına gönderdiğime gerçekten inanamıyorum. Bir kere de abi sözü dinle be fakir. Bir kere de abi sözü dinle. Of, ne yapacağım şimdi ya? Beklemekten başka hiçbir şansım yok. Ha? O ses de ne? Galiba fakir dönüyor. Evet evet, roket sesi bu. Kesinlikle fakir dönüyor. Bilgehan Bey, Bilgehan Bey, siz de o sesi duydunuz mu?
Evet Zengin Bey, evet duydum. Umarım fakir ve kayıp bilim adamı Kerem Bey sağ salim buraya dönerler.
Dönecekler. Buna inanıyorum. Hadi aşağıya gidip onları karşılayalım.
Evet, hadi bir an önce gidelim.
Gerçekten çok heyecanlandım. Umarım ikisi de iyidir. İnanamıyorum ya.
Umarım ikisi de iyidir. Gerçekten çok merak ettim fakiri. Of fakir of. Beni niye böyle merakta bırakıyorsun kardeşim?
İşte geldik. Paraşütle iniyorum. Oh be. Sonunda dünyaya geldim. Diğer bilim adamı acaba nereye iniyor? Onu da merak ettim. Zengin abi sonunda geldik. Zengin kurtulduk abicim sonunda.
Fakir kardeşim seni çok merak ettim. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abicim iyiyim ama size anlatacaklarım var. Hemen bir an önce buradan gidelim çabuk.
Ne oldu kardeşim, hayırdır?
Çabuk abicim, konuşabileceğimiz yere gidelim. Bu bilim adamları hakkında sana bir şeyler söyleyeceğim. Siz de bizimle geleceksiniz.
Tamam Fakir Bey ama neden bahsettiğinizi anlamadım.
Neden bahsettiğimi Kerem Bey çok iyi bilir. Hadi gidiyoruz.
Fakir kardeşim neler oluyor anlatsana.
Abicim bu ikisi bizi kandırdılar. Bizi büyük bir tehlikenin içine attılar.
Ne diyorsun sen fakir? Hiçbir şey anlamıyorum. Şunu doğru düzgün anlat.
Fakir Bey sakin olun ve açıklamamıza izin verin.
Kesin sesinizi. Önce ben konuşacağım. Abicim onu kurtarmak için Mars'a gittiğimde her şey güzel gidiyordu. Ondan sonra bir baktık ki etrafımızı uzaylılar sardı. Meğerse orada uzaylılar varmış ve tehlikelilermiş. Bunları bizden sakladılar. Canımız tehlikeye girdi abicim. Oraya sen gitseydin senin canın tehlikeye girecekti.
Ne diyorsun sen fakir? Bunlar doğru mu? Cevap verin çabuk. Bunlar doğru mu?
Zengin Bey bunlar doğru ama başka hiçbir şansımız yoktu.
Evet Zengin Bey, ben orada neredeyse ölecektim. Uzaylılar olduğunu bilseydiniz belki de gelmeyecektiniz.
Evet gitmeyecektiniz. Sonra da arkadaşım orada mahsur kalmaya devam edecekti. Başka bir şansımız yoktu. Bunu sizden saklamak zorundaydık.
Biz o kadar tehlikeyi göze aldık. Uzaylılardan mı korkacaktık ha? Bize doğruyu söyleseydiniz yine de biz kararımızdan vazgeçmezdik. Niye böyle bir yalan söylediniz ha?
Evet, biz size böyle bir iyilik yaparken siz bize niye böyle bir yalan söylediniz?
Bakın sizden özür dileriz. Yaptığımız şey hatalıydı. Ama başka hiçbir şansımız yoktu. Gerçekten bizi anlamaya çalışın. Ne olursunuz bunu telafi etmek için her şeyi yaparız. Siz gerçekten çok iyi insanlarsınız.
Sizden hiçbir şey istemiyoruz. Artık size güvenemeyiz, tamam mı?
Kardeşim doğru söylüyor. Artık size güvenemeyiz. Bir daha sizi görmek istemiyoruz.
Lütfen Zengin Bey bakın size bir teklifim var. Lütfen bize hemen kestirip atmayın. Biz size borcumuzu ödemek istiyoruz. Biz de kötü insanlar değiliz. Sadece o an bu davranışımızın doğru olacağını düşünmüştük. Bakın siz bir yeni şehir kuruyordunuz öyle değil mi? İzin verin şehrinizde sizinle beraber yaşayalım. Hem günün birinde oraya bir okul açarız. Ben ve arkadaşım öğretmenlikte çok iyiyiz. Orada çocuklara eğitim veririz. Hem de bunun için sizden hiçbir karşılık istemiyoruz.
Fakir, kardeşim aslında kötü bir niyetleri yokmuş. Ne diyorsun?
Evet abicim ama bilmiyorum, emin değilim. Bunlar okulda çocuklara da yalan söylemeyi öğretmesinler.
O zaman bize söz verin. Bir daha asla yalan konuşmayacaksınız. Her ne olursa olsun. Anlaştık mı?
Anlaştık. Hiç merak etmeyin. Hadi bir an önce şehrinize gidelim. Hem şehrinizi geliştirmede size çok yardımcı olabiliriz.
Tamam o zaman. Sizi affediyoruz. Hadi gidelim.